Spin Master sponsorluğunda.
Adventure Bay'de normal güneşli bir gündü. Chase arabasında gidiyordu ve sonra beklenmedik bir şey oldu.
Oh hayır, ne oldu?
Oh hayır, devasa asteroidler var. Hav devriye otoyoluna girmemiz gerekiyor. Oh hayır, çiftlik yanıyor. Diğer yavruları hemen aramalıyız. Dönüşüm, kurtarma zamanı.
Hazır mısın?
Arkadaşlarımızı arayalım.
Paw Patrol iş başında.
Düşen asteroidler var. Şehri hemen kurtarmamız gerekiyor. Herkes yerlerine.
Hadi gidelim.
Oh, oh. Yardım etmeye hazırız.
İlk kim olacak? Görelim.
Ben.
Sky, şehri taramak için uçağını kullan.
Hadi gidelim.
Hadi gökyüzüne çıkalım.
Harika.
Bu paketin bir uçuşu var. Woohoo! Oh hayır, çiftlik yanıyor. Asteroid baraja düştü.
Yavrular, yardımınıza ihtiyacım var.
Okul otobüsü tehlikede. Endişelenme, yardıma gideceğim.
Yavrular kurtarılmaya hazır. Marshall ve Rubble kurtarmaya hazır.
Hadi gidelim.
Çifte moloz. Ateşli bir kurtarmaya hazırım.
Rocky ve Zuma harekete geçmeye hazır.
Oh, oh. Row devriyesi hareket hazır. Ryder efendim. Hadi rock and roll yapalım. Marshall, bu senin işin. Pekala, bunu yapalım. Kovuldum. Araç kurtarma için hazır.
Okay.
Al şunu, ateş et. Ve şu. Ve şu. Çiftlik güvende.
Hadi kazalım.
Şimdi otobüsü kurtarmamız gerekiyor.
Hadi gidelim.
Çift arabalı iş başında. Merak etmeyin, size yardım etmeye çalışacağım çocuklar.
Okay.
Rubble, sana inanıyorum.
Aa evet, bunu yapabilirsin Rubble. Oh, oh. Aferin yavrular.
Aferin.
Otobüsü kurtardık. Yaşasın.
O burada benim için bir iş var. Güzel. Çöpü geri dönüştürelim. Onu kaybetme, yeniden kullan. Yeşil git demektir.
Su taşıyacak. Kısa sürede güvende olacaksınız. Balina sudan çıktı.
Bana yardım et.
Bir saniye balina. Çocuklar, balinanın yardımınıza ihtiyacı var.
Tamam Sky, Zuma için bir iş. Hadi dalalım.
Hadi gidelim.
Paw Patrol harekete geçmeye hazır.
Hazır, ıslanmaya hazır. İçeri gel balina. Seni güvenli bir yere koyacağım. Artık güvendesin.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Oh hayır, barajı tamir etmemiz gerekiyor. Çabuk.
Chris, yeni oyuncaklara ihtiyacımız var. Hadi anneme gidelim. Anne anne, yeni oyuncaklara ihtiyacımız var. Büyük olanlardan.
Oo, elimde sadece bu var. Vay canına.
Vay! Teşekkür ederim anneciğim.
Rica ederim.
Hiçbir iş çok büyük değildir. Hiçbir yavru çok küçük değildir.
Asteroidler düşüyor. Bunu hemen korumamız gerekiyor.
Chase dava üzerinde.
Çift Rubble.
Harika. Aferin Rubble.
Rica ederim.
Harika.
İyi iş arkadaşlar.
Yaşasın.
Yaşasın.
Aferin Chris. Çak bir beşlik. Evet, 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 evet.
Ye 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 ye.
Şimdi arabalarımızı yıkama zamanı. İyi ki araba yıkamamız var.
Oo, şimdi temiziz. Doldum.
Ben de.
Paw Patrol yeni bir göreve hazır.
Evet. Bu videoyu oluşturmamıza sponsor olduğu için Spin Master'a teşekkürler.